Bu arada.
Aldılar.
Aynen öyle. Ah!
Aa, ortada adam var.
Öyle bir şey oldu şu an. Biri bana gelebilir mi Memo? Sendeyim kardeşim. Kapıyı açtın Memo.
Koşuyorum da silah.
Lan yumruk atıyor. Yumruk atıyor Memo. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Pompalı bıraktım.
Ya.
<laughs>
Yunus. Yunus görüyorsun Yunus.
Vurma lan.
Silah yok.
Öldüm, öldü, tamam çok güzel. <laughs> Tamam.
Karşıdaki farklı. Bunlar karşıya kaçtı. Aa gördüm. Ha onda
Yunus koş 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 koş. Yunus koş.
Bir kişi daha var.
Ben de kardeşim. Yaptım hareketimi.
Yunus yumruk. <laughs> Bak çıldırdı.
Boyarım. Bak bak onu oyalıyorum gidiyorum.
<laughs>
Kim ne derse desin yeğen.
Yunus baygın tamam.
Ay.
Helal lan sana.
Be kardeşim benim.
Güzel şey.
Yallah yallah.
Kanka Yunus'u öldürünce.
Yala lobi Arabik.
<laughs>